Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karalahana sarması yapacağız. Öncelikle tencereme koyduğum suyu kaynattım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Evet, şimdiki malzemelerimiz: 2 orta boy soğan, 2 su bardağı pirinç, 3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı domates salçamız, 1 tatlı kaşığı pul biberimiz, 1 yemek kaşığı biber salçamız, yarım tatlı kaşığı karabiberimiz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz ve yarım su bardağı zeytinyağımız var. Öncelikle lahanalarımızı haşlamakla başlayalım. Saplarını temizleyip kaynamış olduğu suyun üzerine lahanalarımızı koyalım. Ve 3-4 dakika lahanalarımızı haşladıktan sonra soğuk suda şoklayalım. Tavamıza yarım su bardağı zeytinyağımızı alalım. Soğanlarımızı doğrayalım. Bu arada kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Evet, soğanlarımızı doğradıktan sonra yağımızın içine ilave edelim. Daha sonra sarımsaklarımızı doğrayalım. Sarımsaklarımızı da koyduktan sonra karıştıralım. Daha sonra 2 su bardağı pirincimizi yıkamak için leğenimize koyalım. Biz yarım su bardağı bulgur ekledik. Tercih meselesi, eklemeyebilirsiniz de. Daha lezzetli oluyor. Tavsiye ederim denemenizi. Kavurduğumuz soğanlarımızın üzerine 1 yemek kaşığı domates salçamız, 1 yemek kaşığı biber salçamız, 1 tatlı kaşığı pul biberimizi, karabiberimizi ekliyoruz ve tuzumuzu.
Ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra yıkadığımız pirinçlerimizi kavurduğumuz soğanlarımızın üzerine döküyoruz. Soğanlarımızın üzerine döktüğümüz pirinçleri kavurduktan sonra biz bir su bardağı su ilave edip tekrar karıştırdık. Emin olun kavrulduktan sonra çok lezzetli oluyor. Çiğden de oluyor ama kavurduktan sonra daha lezzetli oluyor. Kavurmanızı da tavsiye ederim. Daha sonra 10-15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, iç harcımız hazır. Şimdi sarmaya geçelim. Ben kayınvalidemle beraber sardım. Onun da ellerine sağlık. Evet, sarmaya devam ediyoruz. Güzel güzel sardık. Daha sonra biz bir su bardak suya bir tatlı kaşığı salça, 2 yemek kaşığı yağ ilave ettik. Karıştırdık. Sarmalarımızın üzerine daha lezzetli olması için ilave ettik. Daha sonra tabii ki dolmalarımızın üzerine geçebilecek şekilde su ilave ettik. Daha sonra ocağımıza aldık. Kısık ateşte 30-40 dakika pişirdik biz. Evet, sarmalarımız pişti. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Tadıp yemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli. Afiyet olsun herkese.